Migros T V mutfağından herkese merhabalar. Ben Migros T V Şefi Halil Şımır. Bugün sizlerle birlikte harika bir çorba yapacağız. Peki bugün ne mi yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte sütlü brokoli çorbası yapacağız. Ama çorbayı yapmadan önce hemen malzemelerimi sayıyorum. Ardından yapım işlemine geçebiliriz. Burada yaklaşık altı yüz yedi yüz gram kadar brokolilerim var. Migros tereyağım var, taze kekiklerim var, kuru soğanım, havucum, unum, sarımsağım, tuzum, biraz sıvı yağ kullanacağım. Bir de Migros sütüm var. Hazırsanız hemen tarife geçelim. Hemen şöyle ocağımın üzerine tenceremi ilave ettim. İçerisine sıcak suyumu ekliyorum. Ardından içerisine brokolilerimizi ilave ediyoruz. Brokolilerimizi burada yaklaşık bir beş on dakika kadar e, pişireceğiz. Buradaki amaç da brokolinin o yoğun tadını almak ve gaz yapmasını engellemek. Ve şimdi brokolilerimizin haşlanmasını bekliyoruz burada yaklaşık beş on dakika kadar. Şimdi brokolilerimi güzelce haşladım. Ardından hemen süzüp geliyorum. Brokolilerimi süzdüm. Hemen kenara bırakıyorum onu. Ardından ocağımın üzerine başka bir tencere alıyorum. İçerisine biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Ardından Migros tereyağımı ekleyeceğim. Şöyle şuradan bir bıçak alayım. Evet, içerisine şöyle yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı kadar da Migros tereyağımı ilave ettim. Kavuruyorum güzelce. Tereyağımı eritiyorum burada. Ardından içerisine kuru soğanlarımı ekliyorum. Sarımsağımı ve havucumu da ekliyorum. Yaklaşık üç dört dakika kadar güzelce kavuruyoruz hepsini. Sebzelerimizi güzelce kavurduktan sonra içerisine unumuzu ilave ediyoruz. Ve un kokusu gidene kadar yaklaşık iki üç dakika kadar da kavuruyoruz bunu. Unumuzu da güzelce kavurduktan sonra içerisine soğuk suyumuzu ilave ediyoruz.
Bu sırada taze kekiklerim vardı. Onları ekliyorum içerisine. Tuzumu ilave ediyorum. Ve devamlı karıştırarak kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız kaynadı. İçerisine brokolilerimizi ilave ediyoruz. Ben şöyle bir dal brokoliyi üzerini süslemek için ayırıyorum. Diğerlerinin hepsini içerisine ilave ettim. Şimdi bunlarla güzelce birlikte hepsini iyice pişene kadar kaynatıyoruz. Ardından blenderdan geçireceğiz. Evet, brokolilerimiz de çorbamızın içerisinde pişti. Ardından hemen blenderdan geçiriyoruz çorbamızı. Çorbamızı blenderdan geçirdik. Ben şöyle kenara aldım blenderımı. Ardından içerisine yaklaşık bir buçuk su bardağı kadar süt ilave ediyoruz. Yaklaşık iki üç dakika kadar bu şekilde kaynattıktan sonra çorbamızı artık servis edebiliriz. Çorbamızı hazırladık, servis tabağına aldık. Bir tane brokoli ayırmıştık hatırlarsınız. Onun tomurcuklarını çok ince doğradım. Ve şimdi brokolimin üzerine ekliyorum sunumda. Ve artık çorbamız hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Migros T V YouTube kanalını takip edip bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.